aklıma düştüğünde Sen aklıma düşünce ellerim tutuşuyor ellerim Sen aklıma düşünce yetmişinde ihtiyar Küçük bir sokakla arkadaş biraz daha yaşasa sanki kıyamet kopacak sen aklıma düşünce parmak izlerinden tanınıyor Parkta reddedilmiş bir aşık Teşhis ediyorum çiziklerde O amansız veremi Sen aklıma düşünce Berlin'de dazlaklar Saçlarını uzatıyor Saldıcı oluyorum Gelinler at üstünde Sen aklıma düşünce Rütbesi sökülmüş babalar Yeniden dönüyor evlerine Çocuklar şen şakrak, çocuklar şen şakrak, çocuklar. İçimdeki gardiyan mahsustan unutuyor. Mahkum odalarının kilitlerini. İyi halden yırtıyorum. Sen aklıma düşünce gül kokulu kızım sırrını çözüyor Mısır'da piramitlerin. Kalbim beter oluyor. Sen aklıma düşünce. Sen aklıma düşünce ne güzel heceliyor Bir kekeme dört kitabı Sen aklıma düşünce bendeki tuhaflıklar bir bir yok oluyor Bitiyor bendeki bu yabani başkaldırış Toplanıp dert ediniyorlar ülkeyi Konken oynayan kadınlar Sen aklıma düşünce bir kuyunun içinde Hüsva mektup geliyor Kör olmamış babası ve anlıyor bir ülkeye hükümdar olacak güzel yüzlü o çocuk. Sen aklıma düşünce Diyarbakır Radyosu sarı gelin çalıyor. Sen aklıma düşmüşsün ben içine türkünüm. Sen aklıma düşünce üstüme yemek dökecek kadar ihtiyarlıyorum. Ellerim titriyor, ellerim. Çor tutmuş bağlar yeşeriyor birdenbire. Kızıl derli reis tüylerini yeniden takıyor başına. Oturan boğalar ayaklanıyor bozkırda köylülerle. Sen aklıma düşünce kim gelse aklıma un ufak oluyorum.